İYİ Parti ile ilgili şok iddia, Koray Aydın kongre çağrısı yapabilir. TV100'de Gürkan Hacır'ın sunduğu Taksim Meydanı programına konuk olan Barış Yarkadaş, İyi Parti ile ilgili önemli bir iddia ortaya attı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le Başkanlık Divanı'nda Siyasi İşler Başkanı olan Koray Aydın arasında gerilim olduğunu söyleyen Yarkadaş şunları dile getirdi. Meral Hanım'la Koray Bey arasında özellikle Ankara İl Başkanlığı ile ilgili bir gerilim var. Kamuoyuna yansımadı, son bir haftadır devam ediyor. Ankara İl Başkanlığı'nın disipline gönderilmek istenmesinden Koray Bey çok rahatsız. Eğer bu olursa Koray Bey parti içinde bir kongre çağrısı yapabilir dedi. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Saltuk Buğra Kavuncu geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayında bizim sahada Şubat ayından beri en çok duyduğumuz isim Mansur Başkan, Mansur Yavaş'la ilgili bir ağırlık var sözlerini kullanmıştı. Kavuncu'nun sözleri üzerine Yarkadaş, Buğra Kavuncu Meral Hanım'ın iç sesi olarak konuştu. Meral Hanım, Kemal Bey'in aday olmasını istemiyor. Bunu yakın çevresiyle de paylaşıyor dedi. İYİ Parti'nin kaygısıyla ilgili Yarkadaş, Kemal Bey yarışa girerse CHP'nin oylarına yansır. Kemal Bey kendi partisiyle uyumlu çalışsın diye bize oy verecekken CHP'ye oy verir. Bizim istediğimiz kadar milletvekili çıkarmamıza engel olur. Bu Meral Hanım'ın tespiti ve ifadesidir sözlerine yer vermişti. TV100'e özel açıklamada bulunan Kavuncu, Meral Akşener beni konuşturmuş değil, ben sahada duyduğumu söyledim. Altılı masayla alakası yok. Bugün yine aynı şeyi de söylerdim. Akşener'in beni bu konuda konuşturduğuna dair iddialar asılsızdır dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.